Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, futbol oynayacağım. Evet arkadaşlar, e, futbol oynayacağım. Bu ne? Konya Spor mu? Hmm. Bakın yüzüyle kayıcı vallahi dikili dikili. Bakın doksan dokuz yüz doksan dokuz yüz bir beş elli doksan ne? Üstüme iyilik. Üstüme salak. Vay ne oldu? Ne oldu bu? Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Lütfen. <laughs> Evet. Oh! Üstüne iyilik. Anam. Vardı. Av. Kylian Mbappe. Kaçırma kafa tu tu tu. Kylian Mbappe. Kaçırma kafa çırma çu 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 çu. Kylian Mbappe. Like atın, abone olun, her şeyi yapın, teşekkürler. Aslında orada dövüşe çekecektim. Hopa. Üstüne iyilik. Dostlar. Aa! Onu da at. Üstüme iyilik ya. Sağlık. Ne oldu bu? Cücücü kır kafasına. Allah. Ya Torreira gibi. Ay Mert Hakan gibi kendini yere atıyor. Oha hocam vallahi kırmızılık bir şey yok ya. Sarılık işte. Hocam sadece ayağına kaydım arkadan. Hiçbir şey yok, sadece adamım sakatlanmış ya. Üstüme ya. Ceza nefretinde eskitir. İnşallah sakatlanır oyuncun. Ne var koşuyor? Koşar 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 koşar.
Şura şut. Dördüncü kattan dışarıya gitti. <coughs> Anturi diğer. Kafasını kır lan. Anturi diğer. Kır abim. Ya. Nohma şut. Hoppa, ama yapsa ailesiz değil. Mortis. Ringarun. Oha, bu ne lan? Orta sahadan gol attım. Şuradan da tam. Dağıtmayı deneyeceğim Neymar'la ama bu sefer de. Yok lan, Neymar'la değil. Kimsin sen? Philip Foden Allah. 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 Alakasız bir tane Arda bir tane. Frank. Hocam sana. Onu da ben kaçırma be adam. Onu da kaçırma. Satacağım lan seni eşek. Vay eşek. Seni getiriyorum, o kadar veriyorum. Vay bu. Ulan belası. Seni satacağım. Gideceksin bu takımdan yakında. Ailesiz Uber'deyim. Ardında Türkiye'deyim. Hoppa. Ya hocam eşek. Wow wow. Vay. Hocam penaltı. Hocam orada el almak yasak. Vay eşek. Kaçırdı. Bunu da kaçırır. Şul eşek. Ne oldu buna? Ya sen kimsin, o kim? Taça gitti top. Bay kor. Ay yedim. Tamam. Kafayı vur. Ku. Wow. Wow.
Evet. Az önce hiçbir şey olmadı. Maç hatta bitti şu an. O zaman hiçbir şey gözükmedi değil mi? Hı hı. Neymar vurdu, kaçırdı. Hop kaçırdı. Vurdu kaçırdı, vurdu vurdu. Allah'ım artık yeter ya. Oba. Bari sen yapma Van Dijk. Tike. Çorap teki. Van Dijk çorabın teki, anladın mı kardeşim? Top Phil Foden'a gelmişken kardeşim. Aklıma harika bir espri geldi kardeşim. Phil Foden, Phil Foden. Anladın mı kardeşim? Phil Foden, Phil Foden. Anladın mı kardeşim? Espriyi anladın. Ne? Top Ferdi Kadıoğlu'na gelmişken kardeşim. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Karaoğlu. Anladın mı kardeşim? Ferdi Kadıoğlu, Ferdi. Neydi lan, ben az önce ne demiştim? Karaoğlu. Eh. Vallahi delireceğim.
Üstüme iyilik sağlık. Yine de en büyük. Kendi Spor Liman F C'den bile. Ekmek Spor'dan bile büyük. Galatasaray'dan da büyük. Beşiktaş'tan da büyük. Ronaldo'dan bile büyük. Her takımdan büyük takım. Hoppa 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 hoppa. Haydi sizi bir adımda dergideyim. Kaç. Eşek. Aman. <laughs> Neyse. Kanalıma abone olur musun kardeşim? Abone olursan evini basmam. Evet. Abone ol. Hopa. Oy giriyordu. E. Ferdi Allah Ferdi Allah Ferdi. Ferdi vurdu. Kaçırdı. Atamazsa döverler. Atamazsa döverler. Burada kaçırdı. Hop kaçırdı. Kaçır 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 oldu bildiğin ama. Ben bu takımı sevdim ya. Seviyorum onu. Ah. Ana. Yemin ederim bilerek gol yapmıyorum. Benle V S atmak ister misiniz? Hatta video, dünkü attım, birkaç gün önce attım videoya gelin. Orada adımı veriyorum da onu at bakayım. Anam. Üstüme iyilik sağlık ya. Vallahi başlayacağım ama. Hopa.
Oha hakem ona da Alın. Cesaret yapar. Ayağını kırmaz mıyım ben şimdi senin Torreira? Senin seveyim ben. Seveyim ağzına yedim. Mbappe koştu. Maç bitti. Ve bye bye.